28. Ders. Çoğul isimler 1. Kurallı erkek çoğul. Bismillahirrahmanirrahim. Çoğul isimler üçe ayrılır. Kurallı erkek çoğul, kurallı bayan çoğul, kırık çoğul. Cemi müzekker salim, cemi müennes salim, cemi mükesser. Kurallı erkek çoğul. Cemi müzekker salim. Müzekker bir ismi kurallı olarak çoğul yapmak için ismin sonuna une eki getirilir. Une. Mühendis, une, mühendisune. Müdir, une, müdirune. Müslim, une, müslimune. Mühendisune ve müdirune ve müslimune kelimeleri merfudur. Sonu ötreli isim konumundadırlar. Haracel müdirune minel medreseti. Merfu. Merfu, mansup ve mecrur ne demektir? Kelimeler birbirleriyle olan ilişkilerine ve cümle içindeki konumlarına göre irab alırlar. Yani kelimelerin sonları buna göre şekillenir. İsimler de ya merfu ya mansup ya da mecrur durumda bulunurlar. İsimlerin merfu oldukları durumlar. Yalın hal, fiil cümlesinde fail olma konumu, isim cümlesinde müpteda ve haber olma konumu. İsimlerin mansup oldukları durumlar. Fiil cümlesinde mef'ul yani nesne olma konumu, nasb eden edatların isim veya haberleri.
İsimlerin mecrur oldukları durumlar. Harfi cerden sonra gelme durumu, İsim tamlamasında ikinci öğe yani muzafun ileyh olma durumu. Une eki mansup ve mecrur hallerde ine olur. Yani sonu üstünlü ve esreli olma durumunda vav harfi y harfine dönüşür. Ra'aytul müdirine fil medreseti. Mansup. Sellemtu alel müdirine fil medreseti. Mecrur. Sondaki fethalı nun hiç değişmez. Ondan önce gelen harf cümle içindeki konuma göre vav veya y olur. Une, ine. Aradaki farkı tekil bir kelime ile karşılaştırma yaparak görelim. Müdirun, müdiren, müdirin. Müdirune, müdirine, müdirine. Müzekker bir ismin kurallı çoğul olması ikili isimlerin sistemine benzer. Dikkat! İkili isimlerde nun harfi her zaman esrelidir. Kurallı erkek çoğullarda nun harfi her zaman fethalıdır. Kurallı erkek çoğul isim tamlamasında muzaf olursa, yani birinci öğe durumunda olursa sondaki nun harfi düşer. El müderrisune fil medreseti. Müderrisul medreseti. El müslimune fil medineti. Müslimul medineti.
Kurallı erkek çoğullar belirli de olsalar, belirsiz de olsalar sonları değişmez. Sadece belirli olanların başında el takısı bulunur. Aşağıdaki ayetlerde geçen çoğul kelimeler ve bunların merfu, mansup, mecrur halleri. Müslimun, Müslimune, Müslimine, Mü'minun, Mü'minune, Mü'minine, Sabirun, Sabirune, Sabirine. Estaizu billah. Âmener Resûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mü'minûn. Âmener Resûlü bima unzile ileyhi min rabbihi vel mü'minûn. Âmener Resûlü vel mü'minûne. Sonu ötreli gelmesi gerekirdi ama kurallı erkek çoğullarda ötreli olma durumu nundan önce gelen vav ile sağlanır. Ulaike humul mü'minûne hakka. Ulaike hum el mü'minûne hakkan. Fehel entum müslimun? Fehel entum müslimune. Fehel entum müslimun? Sonu ötreli gelmesi gerekirdi ama kurallı erkek çoğullarda ötreli olma durumu nundan önce gelen vav ile sağlanır. Ve beşşiril müminine.
Ve beşşir el müminine. Ve beşşiril müminine. Sonu üstünlü gelmesi gerekirdi ama kurallı erkek çoğullarda üstünlü olma durumu nundan önce gelen y ile sağlanır. İnnallâhe me'as sabirin. İnnallâhe me'as sabirine. İnnallâhe me'as sabirine. Sonu esreli gelmesi gerekirdi ama kurallı erkek çoğullarda esreli olma durumu nundan önce gelen y harfi ile sağlanır.